Merhabalar arkadaşlar, FreshGame hoş geldiniz. Ben İbrahim ve bugün Sheep Quest oynuyoruz. Az sonra. Bu arada arkadaşlar yeni mouse aldım. 7 tuşlu F5 yanda. Baya güzel böyle. Bu arada Arker oldum. Dayı kimse alamaz koyunları be güzelim. Şöyle geçirelim. Oh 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 oh. Abi aldım ama kill almış olmalıyım. Almadım. Sheep Quest ne zamandan beri oynamıyorum bir de. Bu özel seriye artı 20 like gelirse güzel olur. Makrosu olsa bile keşke 7 tuşlu ama. Av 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 yeter ama. İki kişi olmuyor beyler. Bir de F5'e böyle çekince daha fazla vuruyor bildiğiniz gibi. Aldık. Süper. Dayı sen kim be? Bu makro mu lan acaba? Buraya geldi. Oh yes. Hop oha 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 oha. Bir dakika ya. O tuşu denemeyeceğim. Full çekince arkadaşlar ikili falan atıyor, böyle üçlü atıyor. Oh lag. Arkamızda adam var. Ulan kim bana vuruyor? Bu arada arkadaşlar mouse baya güzel. Vatandan aldım. Tavsiye ederim. Markası Everest SGM. Bir dakika kaçtı? Everest SGM X7. Baya güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Dayı sen kim ya? Dayı sen kim ya? Dayı sen kim, bizim koyunları kaçırmak kim ya?
Düşürdüm mü aldım. Hatta. Dayı sen kim ya? Oğlum bizim yere baskın la, bu ne? Bir dakika beyler, sakin yani. Of, yeşil kaçıracak. Ona yedirtmem lan bizim koyunları. Sen kim lan, kim oğlum sen kim? Iron kılıç bana hava yaparsın. Blue'ya gitmemiz lazım. Blue, blue, blue. Şöyle block it. Oha oha oha, arada kaldım. Aa, takım var. Yani adam sarılardan biri, maviler de takım. Hop, oha oha, makronu yerim, makronu yerim. Makronu yerim. Ben mi aldım? Ben aldım. Sanırım. Evet, ben aldım. Hadi yeşil, ben sendenim. Oha oha oha. Bir de FPS drop'u giriyor arkadaşlar. Bazen özür dilerim. İki part olacak bu video arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Hop. Adam bana vuramıyor. Ah. Yani benim almam olanaksız gibi bir şey. Iron kılıç. Biz şu anda yeniyoruz. Yeşiller nerede yeşiller? İşte bu kadar. Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. İkinci part. İkinci part. Bu kadar. Farklı kit aldım arkadaşlar. Canım istedi. Dayı dayı sakin dayı. Ha, sen git, sen git, sen bizdensin. Sen burada da kal. Sen yine, sen dayı. Abi ne kill aldık be. Şşş. Sen kim be oğlum? Sen kim de bizim koyunları alıyorsun? Ayıp ya, ayıp. Bu arada arkadaşlar bu kitte demir balta söylemek istiyorum. Benim taş balta gibi ama taş balta değil.
Au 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 au. Bence bu kit daha iyi. Bence daha iyi bu kit arkadaşlar. Bu arada 7 tuşlu mouse bence ben F5'i R'ye aldım ya. Hop hop hop. Makro musun değil misin bilmiyorum ama olmuyor bu işler dayı. Bu arada FPS dropları hala bitmedi. Sen kim bu oğlum? Ha. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz ve kaçtık. Kaçıyoruz. Oğlum sen hayırdır? Abi tamam abi. Abi. Tamam abi. Tamam. Arkadaşlar bu özel seriye 20 like gelirse dediğim gibi hadi çok istedim belki sizden yani. Bazı arkadaşlarımız böyle like'ı vermiyor arkadaşlar. Emeği saymıyor böyle. Emeğe lütfen saygı arkadaşlar. Emeğe lütfen saygı. İlla bu adamın videoları şey diye. Buna hemen dislike atamazsınız. Bu seriye 15 like gelirse ikinci bölüm. Bu arada arkadaşlar bu karakterlerin özel güçleri var. Mesela bu adamın shift space, gördüğünüz gibi shift space'a basınca arkadaşlar, au öldüm öldüm öldüm. Uçuyor. Uçuyor gibi bir şey. Hop sen dayı hayırdır ya. Sen hayırdır. Biz gene kazanacağız gibi ya. Sen hayırdır genç. Tamam abi. İki tane aldık. Ve 10 olduk. Abi. Abi lütfen abi. Hepsini aldılar ya. Hop siz hayırdır ya. Hayırdır hayırdır. Lütfen koyunlarımıza sahip çıkalım beyler.
Hop hop, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun genç? Ayıp oluyor. Biz sizden illa koyun mu çalmamız gerekiyor? Çalma derken yani. Farklı bir şey falan yani. Çalmak değil yani arkadaşlar. Hop. Sen hayırdır bizim koyun? Ya ama makro, ama makro. Lütfen. Al işte, al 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 abim abim abim, al. Al işte. 3 tane koyun aldı gidiyor şimdi. O adamı da alır. Hadi ama. Ama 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 ama. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 15 like please. Bye bye.